31 Mart yerel seçimleri ülkemiz için hayırlara vesile olsun. Ülkemizin dört bir yanında milletimiz sandıklara gitti, oyunu kullandı. Demokrasimizin ağır hasarlı haline rağmen halkımızın sandığa olan inancının ne kadar yüksek olduğunu düşmüş haliyle bile seçimlere katılım oranlarından anlıyoruz. Ülkemizde hala seçimlere çok sayıda parti giriyor. Ülkemizde hala insanlar fikirlerini demokrasi yoluyla yaşatma umudunu koruyor. Ben buradan seçimlere katılan tüm siyasi partilere ve iradesini sandığa yansıtan her bir vatandaşımıza şükranlarımı sunuyorum. Şu anda içinde bulunduğumuz ayrıştırıcı, kutuplaştırıcı siyasi iklime rağmen barış içerisinde oyunu kullananların, aşırılıklara, kavgalara prim vermeyenlerin ülkesinde bir yurttaş olmaktan kıvanç duyuyorum. Sağ olun, var olun. 31 Mart seçimleri bizim için çok önemliydi. Partimiz ilk kez kendi adıyla, kendi logosuyla oy pusulasında yer aldı. İlk kez seçmenlerimizle buluştuk. İnsanlar ilk kez oy pusulasında Deva Partisi'ni gördüler ve ilk kez partimize oy verdiler. Sandıkta ilk kez bizimle buluşan Deva Partisi'nin ilk seçmenlerine hassaten selamlarımı gönderiyorum. Evet, 14 Mayıs seçimlerinde önce Türkiye demiştik. Partimizin isminden demokrasimiz adına feragat etmiştik. Bu kezse kendi ismimizle, kendi logomuzla seçmenimizin karşısına çıktık. Genç bir siyasi parti olarak Türkiye'nin her yerinde doğu, batı, kuzey, güney ayrımı yapmadan her yerde aday çıkaran bir partimiz olduğu için, böylesi yol arkadaşlarımla bir arada olduğum için onur duyuyorum. Belediye başkan adaylarımız, belediye meclis üyesi adaylarımız, teşkilat mensuplarımız büyük bir özveriyle çalıştılar. Üstelik bazı şehirlerde hakim siyasi partilerin türlü zorluklarıyla da karşılaştılar. Bakın bunu iktidar muhalefet ayrımı yapmadan söylüyorum maalesef. Ama pes etmediler, vazgeçmediler. Biz Deva Partisi olarak seçimlere girerken iktidar olmanın imkanlarına sahip değildik. Hazine yardımı almayan bir siyasi partiyiz. Kayıt dışı kaynaklarla da iş yapmıyoruz. Köprülerden sallandıracak koca pankartlarımız, sokakları donatacak afişlerimiz yoktu. Çok şükür caddelerdeki, sokaklardaki o çevre kirliliğine de, israfa da ortak olmadık. Sayesinde billboardlar giydirebileceğimiz belediyelerimiz yoktu. Sesimizi duyuracak medya organlarımız, gazetelerimiz, gazetecilerimiz de yoktu. Seçimlere teşkilatımızla girdik, seçmenlerimizle girdik, yol arkadaşlarımızla girdik. Mütevazı bağışlarla ve adaylarımızın, teşkilatımızın kendi helal rızıklarından yaptıkları harcamalarla seçim kampanyasını yürüttük. Saha çalışmalarımızla ve sosyal medya ile vatandaşlarımıza doğrudan ulaşmaya çalıştık. Buradan il il, ilçe ilçe, mahalle mahalle dolaşan tüm partililerimize, tüm teşkilat mensuplarımıza, kapı kapı dolaşan broşürlerimizi elden ele ulaştıran, bizi bir fazla kişiye anlatmak için uykusundan feragat eden tüm gönüllülerimize teşekkürlerimizi iletiyorum, selamlarımı gönderiyorum. Evet, şimdi de kazandığımız belediyelerdeki yeni başkanlarımızı ve belediye meclis üyelerimizi tebrik etmek istiyorum. Belki çok sayıda değiller ama hepsi kıymetli, hepsi biricik. Adıyaman Çelikhan Belediye Başkanımız Mahmut Şahin, Adıyaman Besni Suvarlı Belediye Başkanımız Haydar Sert, Muş Bulanık Sarıpınar Belediye Başkanımız Maşuk Ataş, Muş Bulanık Rüstem Gedik Belediye Başkanımız Abit Özdemir. Kendilerini tekrar kutluyorum. Görevlerinde başarılar diliyorum. Dün gece il başkanlarımızla görüştük, belediye başkanlarımızla görüştük. Hepsini tek tek aradım ama milletimizin huzurunda da ben tekrar kendilerini tebrik ediyorum. Deva Partisi artık mecliste vekilleri, yerel yönetimlerde belediye başkanları, yerel meclislerde üyeleri olan bir siyasi parti. Deva Partisi girdiği ilk seçimlerde kısıtlı imkanlarına rağmen yoğun bir seçim çalışması yürütmüş, mahalle mahalle kapı kapı dolaşmış, yurt genelinde mütevazı da olsa her bölgeden destek almış bir siyasi parti. Bilenlerin gönlünde yer tutmuş bir siyasi parti. Belediye başkanlarımız biliyorsunuz seçimlerden önce etik kurallar bildirgemizi imzalamışlardı. Kazandıkları belediyeleri bu kurallara uygun bir şekilde yönetecekler hepsi de. Önce halkın taleplerine kulak verecekler, onları dinleyecekler. Parti fark etmeksizin, insan ayırt etmeksizin herkesin derdine koşacaklar. Halkın sorunlarıyla yakından ilgilenecekler. Temiz bir belediyecilik nasıl yapılırmış gösterecekler. Demokrasiyi yerelden yükseltecekler. Adil olacaklar, şeffaf olacaklar ve çok çalışacaklar. Yerel yönetimlerdeki başarılarıyla hem iktidara hem muhalefete hem de diğer belediyelere örnek olacaklar. Hepsine yeni vazifelerinde başarılar diliyorum. Değerli vatandaşlarım, biz girdiği ilk seçimlerde 81 ilde aday çıkarmış, türlü imkansızlıklara rağmen büyük özveriyle seçim çalışmalarını yürütmüş bir siyasi partiyiz. Biz kavgadan, aşırılıktan beslenmeyen, ülkenin makul insanlarının sesini yükseltmiş bir siyasi partiyiz. Vakit kaybetmeden seçim sonuçlarını tüm ayrıntılarıyla değerlendireceğiz. Nerede başarılı olduk, nerede hata yaptık hepsini masaya yatıracağız. Biz Deva Partileri olarak sorumluya bakarken işaret parmağını önce kendimize çeviririz. Çuvaldızı her zaman olduğu gibi yine önce kendimize batıracağız. Alınan sonuçların incelikli bir değerlendirmesini yapacak, nerede yanlış yaptık, daha iyi nasıl olabilirdi diye düşünüp çözümler arayacağız. Teşkilatımızı, adaylarımızı, gönüllerimizi, sözü olan herkesi dinleyeceğiz. Elbette girdiğimiz ilk seçimlerden alacağımız çok ders var. Evet, partimiz adına bizi memnun etmeyen bir sonuç elde ettik. Arzu ettiğimiz kadar çok sayıda vatandaşımızı logomuzun altında buluşturamadık. Bunun muhasebesini amasız fakatsız yapacağız, mazeretlere sığınmayacağız ve bunun sorumluluğu ile hareket edeceğiz. Gerekli kararları alıp yolumuza devam edeceğiz. Ancak bazı hususlar var ki o konularda kendimizden şüphe etmeyeceğiz. Seçim sonuçlarına bakıp kavgacı, popülist, anlık politikalardan beslenen insanlar olmayacağız. Uzlaşma ve birlikte çalışma kültüründen, ortak akıldan ve adaletten asla vazgeçmeyeceğiz. Ahlaki duruşumuzla varlığımızı koruyacağız. Doğru yoldan şaşmayacağız. Bizi biz olduğumuz için destekleyen, DEVA'ya oy veren ilk seçmenlerimizin başını öne eğdirmeyeceğiz. Ve yarından itibaren genel seçimler için hazırlanmaya başlayacağız. Çok çalışacağız, daha çok çalışacağız. Bakın 31 Mart seçimleri Ülkemizdeki siyasi krizi çözen bir seçim olmadı. Bu seçim krizin ne kadar büyük olduğunu bize gösterdi. İktidar yıllardır inatla sürdürdüğü kutuplaştırma siyasetinin iki kutuplu siyasetin esiri oldu ve nihayetinde kaybedeni oldu. Biz buradayız. Deva Partisi fikirleriyle, planlarıyla, projeleriyle, emeğiyle ve kadrolarıyla burada. Hep söylüyorum. Ne kadar deva, o kadar demokrasi. Ne kadar deva, o kadar adalet. Ne kadar deva, o kadar özgürlük. Ne kadar deva, o kadar zenginlik. Onlar bunlar, biz siz ayrımına bir an olsun düşmeyeceğiz. Biz Türkiye'yi herkesin evi, herkesin yuvası yapacağız. Bizim için biz demek Türkiye demek. Biz Türkiye için buradayız. Yarınlara güçlü, adil, özgür, zengin bir ülke bırakmak için çalışacağız. Sözlerimin sonunda şöyle bir siyasi partilere de seslenmek istiyorum ama öncelikle de iktidar partisine sesleniyorum. Yerel seçimler bitti. Şimdi zaman Türkiye'yi düşünme zamanı. Ülkemizin demokrasisine bir gram katkısı olacak her siyasi partiyi, her sivil toplum kuruluşunu, her fikir örgütünü ciddiye alın. Bin biliyorum demeyin, bir bilene danışın. Ülkeyi istişareyle yönetin. Gerçekten yazık oluyor. Bu büyük ve güzel ülke sadece ve sadece kötü yönetim sebebiyle bu hale düştü. Ülkeye daha fazla zarar vermeyin. Kavgayı, ayrıştırmayı bırakın ve Türkiye için çalışın. Bir diğer çağrım ise bugün seçilen tüm il ve ilçe belediye başkanlarına. Artık şehrinizdeki tüm insanların belediye başkanısınız. Onu kapıdan almam, bunu bacadan sokmam değil. Her yurttaşımıza belediyelerin imkanlarını eşit ve adil bir şekilde kullandırın. Ve iktidar muhalefet tüm siyasi partilere en can yakıcı hakikatimizi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Deprem. Gelin Türkiye'nin her köşesini depreme dirençli hale getirelim. Bir tek canımızı dahi artık afetlerde yitirmeyelim. Bu merkezi hükümetle yerel yönetimlerin ancak el ele verdiği zaman ve yerelde gerekli sağlam istişare mekanizmaları kurulduktan sonra ancak çözülecek bir sorundur. Her seçim bir fırsattır. Yeni seçilen belediye başkanları, yeni göreve gelen meclis üyeleri ve merkezi hükümetin birimleri. Gelin el ele verin ve öncelik deprem deyin. Ülkemizi depremlere hazırlamayı birinci önceliğiniz haline getirin. Değerli vatandaşlarım, inşallah yarın bugünden daha güzel olacak. Bu büyük ve güzel ülkemizden asla umudumuzu kesmeyeceğiz. Bu sonuç çıktığımız yolun sonu değil, henüz başlangıcı. Daha gidilecek çok yol, varılacak çok hedef var. Çok çalışacağız, çok ama dosdoğru çalışacağız. İlk seçmenlerimizden aldığımız destekle bir kar topu gibi büyüyeceğiz, günden güne güçleneceğiz. Tuğla tuğla inşa edeceğiz. Bir sonraki seçimlerde daha da geniş kitlelerle, teşkilatlarımızla, üyelerimizle, seçmenlerimizle hep beraber iktidara yürüyeceğiz. Bir kez daha 31 Mart yerel seçimlerinin ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum.
Deva geliyor.